İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığına, Bakırköy Cumhuriyet Başsavcısı Hadi Salihoğlu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına, Malatya Cumhuriyet Savcısı Abdülkadir Gündem Malatya Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğine, Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcı Vekili Hikmet Gülay Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına, İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Oktay Erdoğan Bakırköy Cumhuriyet Başsavcı Vekilliğine, Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcısı Selami Hatipoğlu Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına, Sakarya Cumhuriyet Başsavcısı Orhan Usta Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığına, İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Ercan Şafak Kocaeli Cumhuriyet Savcılığına, İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Ali Güngör İstanbul Anadolu Cumhuriyet Savcılığına, Kayseri Cumhuriyet Başsavcısı Bülent Bingöl Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığına, İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Cihan Kansız Sakarya Cumhuriyet Savcılığına, İzmir Cumhuriyet Başsavcı Vekili Ali Haydar Karşıyaka Cumhuriyet Savcılığına, İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcı Vekili Savaş Kırbaş Gazi Osman Paşa Cumhuriyet Savcılığına, İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Fikret Seçen Gebze Cumhuriyet Savcılığına, İstanbul Cumhuriyet Savcısı Adnan Çimen Büyükçekmece Cumhuriyet Savcılığına, İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcı Vekili Akif Özgün Adalar Cumhuriyet Savcılığına, Adana Cumhuriyet Savcısı Özcan Şişman Mersin Cumhuriyet Savcılığına, Van Hakimi Hatıran Alper Malatya Hakimliğine, Van Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Alper Malatya Cumhuriyet Başsavcılığına, İstanbul Cumhuriyet Savcısı Muammer Akkaş Tekirdağ Cumhuriyet Savcılığına atandı.